Herkese merhaba. Bir VEF's Voice programında daha birlikteyiz. Hemen hiç bekletmeden konuğumu ağırlamak istiyorum. Betül Hanım bizlerle.
Merhabalar Gökhan Bey. <chuckles>
Merhabalar tekrar Betül Hanım. Sizi tekrar görmek çok güzel.
Tekrardan merhaba. Sizi de aynı şekilde tekrardan bu platformda öğrencilerimize bilgi aktaracağımız için çok mutluyum.
Bir kez daha Oxford International'dan Türkiye temsilcimiz Betül Gürgör Koçoğlu ile sizlerleyiz. Önceki videomuzda İngiltere'den bahsetmiştik. Bugün ise İskoçya, Almanya ve Amerika'da sunulan programlardan ve okullardan bahsedeceğiz. Oxford International Group adı altında. Hemen başlayalım, soruyu alalım. İskoçya'da okumanın avantajları nelerdir?
İskoçya'da okumanın aslında birçok avantajı var. Ülkede sayısız müzik festivalleri olsun, sokak partileri olsun, doğa güzellikleri olsun. Yani öğrenciler için tam olarak yaşanılabilecek bir yer ve maddi olarak baktığımızda da İngiltere'ye kıyasla %20 daha ucuz yaşam giderleri olan bir ülke. İskoçya'nın doğal güzelliklerini zaten hepimiz görmüşüzdür, okumuşuzdur. Eğitim kalitesi olarak baktığımızda ise İskoçya'daki üniversiteler gerçekten Birleşik Krallık'ta da dünya genelinde de en üst sıralarda olan üniversiteler. Bunlardan biri olan Dundee Üniversitesi de bizim partnerimiz. İskoçya'nın konumu olarak baktığımızda da hem İngiltere'ye hem de Avrupa'daki birçok ülkeye rahatlıkla seyahat edebiliyor öğrenciler. Ayrıca öğrencilerin çalışma imkanları da mevcut. Yine aynı İngiltere'de olduğu gibi haftalık 20 saat veya tatil günlerinde full time çalışabiliyorlar. Yani bu ve bunun gibi birçok avantajı var açıkçası her açıdan.
Süper. Yine Birleşik Krallık'taki, yani Birleşik Krallık derken İngiltere'deki üniversiteler, Birleşik Krallık çatısı altında bulunan üniversitelerle hemen hemen her şey aynı gibi. Yani İskoçya, İngiltere, Galler, İrlanda tarafı aslında çok benziyor birbirine. Ben böyle düşünüyorum. Bu bilgiler gerçekten çok güzel. Kültür olarak Türk öğrencilere de çok yakın bir yer gerçekten. Doğal güzellikleri de eklenince İskoçya öğrenci yaşamı için bence gerçekten çok avantajlı bir ülke. İngiltere'ye göre de giderlerin daha uygun olması da eklenince oldukça cazip bir lokasyon oluyor bizim için. Oxford International'da öğrencilere İskoçya'da üniversite eğitim fırsatı da var. Hemen soruyu alalım. İskoçya'da okumak isteyen öğrencilerimiz için Dundee Üniversitesi'nden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Dundee Üniversitesi dünya genelinde şu anda ilk 250 ile 300 arasında yer alan top ranking bir üniversite. Birleşik Krallık'ta da yaklaşık 130 üniversite içinde top 20'de yer alıyor. Yani genel ranking bazında baktığımızda çok iyi ve köklü bir okul. Ayrıca bölüm bazlı olarak baktığımızda da yine sağlık bilimleri olsun, hukuk alanı olsun, mühendislik olsun birçok farklı bölümde en üst sıralarda olduğunu görebiliyoruz. İskoçya'da lisans eğitimi 4 yıldır. Bizde de aynı şekilde 4 yıl olarak başlıyor öğrenciler. Hatta işletmeyle ilgili bölümlerde bazı başarılı öğrencileri 3 yıllık programlarda kabul edebiliyorlar. Böylece İskoçya'daki eğitim yılına göre 1 yıl bile kazanmış oluyorlar.
Ayrıca şu anda Türk öğrencilere özel %50'ye varan burslar da sunuyoruz. Böyle köklü ve prestijli bir okulda hem %50 burs imkanıyla hem de hiçbir yıl kaybetmeden esnek giriş şartlarıyla birlikte programlara başlayabiliyor öğrenciler.
Vallahi %50 burs olanağı mükemmel bir olanakmış. Umarım öğrencilerimiz bu fırsatı değerlendirir, yakalar diye buraya ekleyelim. Dünya sıralamasında sağlık bilimleri, sosyal bilimler gibi alanlarda en üst sıralarda yer alması da gerçekten çok iyi. Üniversite sıralamaları yüksek ülkelerden bir diğeri de tabii ki Almanya. Bizlere Almanya hakkında da soruları oluyor öğrencilerimizin. Soruyu alalım. Almanya'da okumanın avantajları nelerdir? Öğrencilerimiz neden Almanya'yı tercih etmelidir?
Almanya'da okumanın avantajları gerçekten <laughs> say say bitmez ama ben en önemli kısımlardan bahsetmek isterim. Öncelikle tabii ki Almanya için Türkiye'den ne kadar çok talep olduğunu hepimiz görüyoruz. Bunun sebeplerinden en önemlisi Almanya'daki eğitim kalitesinin çok çok yüksek olması ve uluslararası öğrenciler için şu anda Avrupa'da 1. ve dünyada 3. sırada olarak en çok tercih edilen ülke Almanya. Bu kadar çok talep olmasında hem eğitim kalitesinin yüksekliği hem de öğrenciye sağlanan hem mezuniyet sonrasında hem de öncesindeki iş imkanlarının etkisi var. Öğrenciler yine bir yıllık süreç boyunca, eğitim süreleri boyunca part-time çalışabiliyorlar, tatil zamanları full-time çalışabiliyorlar. Mezun olduktan sonra iş arama vizeleri oluyor ve sonrasında kalıcı ikamet için başvurabiliyorlar. Bizim partnerlerimizden olan Jacobs Üniversitesi de Almanya'nın açıkçası en güzel masalsı şehirlerinden biri olan Bremen şehrinde yer alıyor. Bremen şehri Almanya'da bilim şehri olarak da ilk olarak bilim şehri olarak adlandırılan şehir. Yine kültürel çeşitliliğin çok fazla olduğu ve öğrencilerin keyif alacağı lokasyonlardan biri. Jacobs Üniversitesi'ni kesinlikle öğrencilerimizin değerlendirmesini öneriyorum.
Harika bilgiler yine gerçekten. Burada tabii Oxford International'ın öğrencilerimiz için Almanya'da bir üniversite sunuyor olması da müthiş bir avantaj. Jacobs University demiştiniz. Hemen bununla ilgili bir sorumuz var. Onu alalım. Almanya'yı tercih edecek öğrencilerimiz için Jacobs Üniversitesi giriş koşulları, kredi ve burs imkanlarından bahseder misiniz?
Öncelikle giriş koşullarında öğrencilerin en çok sordukları kısımdan başlamak istiyorum. YKS'de bölüm kazanma şartı aranmıyor bizim programlarımızda. 4 yıllık bir lisans eğitimi görüyor öğrenciler. Lise mezuniyet notları ve YKS sınavına girdiklerinde barajı geçtiklerine dair bir belge sunmaları yetiyor. Yani diğer üniversiteler gibi X bölümü kazandın, o bölümde okuyacaksın gibi bir durum kesinlikle yok ve böyle bir belge sunmaları gerekmediği için vize kısmında da geç kalmıyorlar. Bir yıl bekleme gibi bir durumları da olmuyor.
Ama yine de ÖSYM'de, burada sizin sürenizden çalacağım ama ÖSYM'nin yaptığı bu sınavdan sınava katılıp barajı geçmeleri mi gerekiyor?
Ayrıca Tabii. Evet, aynen öyle. Burada tabii yine vize kısmı ile ilgili teferruatlar var. Sizler tabii ki öğrencileri bu kısımda en doğru şekilde destekleyeceksinizdir. Sadece şunu belirtmek isterim. Öğrenciler Temmuz başı veya ortası gibi vize randevusunu alıp Ağustos başında YKS sonucuyla birlikte vizelerine başvurup diğer okullardaki gibi yıl kaybetmeden direkt Eylül'de programlarına başlayabiliyorlar. Bir güzel fırsat da tamamen İngilizce eğitim olması ve hiçbir şekilde Almanca seviyesi aranmaması. Yani öğrenciler tamamen İngilizce eğitim görüyorlar ve vize kısmında da yine hiçbir şekilde Almanca seviyesi aranmıyor. Çok farklı bölüm seçeneğimiz mevcut. Şu anda IELTS 5,5 ile öğrencilerimizi kabul edebiliyoruz. Jacobs Üniversitesi'nin ayrıca geçmiş yıllara bakıldığında mezunlarının yarısından çoğunun Harvard, Oxford gibi çok prestijli okullarda yüksek lisansla devam ettiği görülmüş. Buradan bile aslında eğitim kalitesinin ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyoruz. Bir de kredi ve burs imkanlarından bahsetmek gerekirse şu anda yine %50'ye varan burslarımız var ve devam yıllarında ise okul %75'e varan burslar bile veriyor ve bu burslar başarı odaklı burslar. Kredi imkanları kısmında da tabii ki çok fazla hani prosedürel detaylar var ama hani kısaca bahsetmem gerekirse öğrenciler bütün eğitim sürecini kapsayacak şekilde kredi alabiliyorlar. Detaylar için öğrencilerimiz sizlere ulaşabilirler.
Harika, süper. Evet, detaylı bilgi için tabii ki her zaman Endless Abroad'a ulaşabilirsiniz diyelim. Evet, Almanya için koşullar bunlar tercih etmek isteyen öğrencilerimiz için. Amerika'da da öğrencilerin, Türk öğrencilerin özellikle yoğunlukla tercih ettiği ülkelerden bir tanesi. Soruyu alalım. Öğrencilerimiz Amerika'yı tercih ediyorsa dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir?
Özellikle Amerika kısmı denince açıkçası benim aklıma ilk gelen vize kısmı. Çünkü Amerika vize başvuruları çok uzun sürüyor ve deadline'lar, yani son tarihler çok önemli. Aslında bu durum biraz Almanya için de geçerli. Öğrenciler Amerika'yı istiyorlarsa kesinlikle son dakikayı bırakmadan başvuru yapmaları gerekiyor. Bizim partnerimiz San Francisco Devlet Üniversitesi'nde de conditional offer dediğimiz şartlı kabuller geldiği için İngilizce belgesi veya mezuniyeti beklemeden öğrencilerin kesinlikle sizlere ulaşıp başvurularını yapmalarını öneriyorum. Son tarihler geçtikten sonra açıkçası başvuru da kabul edilmiyor. Vize kısmında da yine öğrenciler yetişemeyip programlarına başlayamayabiliyorlar.
Harika, aynen doğru söylüyorsunuz. Amerika için ön hazırlık aşamasında Endless Abroad olarak bizler de sizlere destek oluyoruz.
Oxford International Amerika'daki üniversitesi San Francisco State University olarak belirttiniz. San Francisco State University International Year One programı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle San Francisco State University 1899 yılında kurulmuş çok köklü bir üniversite ve muhteşem konumlarda yer alan iki tane kampüsü var San Francisco'da. Öğrencilerimiz iki kampüste de derslerini alabiliyorlar. Farklı farklı esnek başlangıç tarihlerimiz mevcut. International Year One programı ile 4 yıllık lisans eğitimlerinin birinci sınıfını okumuş oluyorlar. Uluslararası birinci sınıf olarak geçiyor. Mühendislik alanları olsun, sosyal bilimler, sağlık bilimleri, sanat alanları gibi birçok farklı bölümlerde öğrenciler okuyabiliyorlar. İngilizce seviyelerine bağlı olarak IELTS 5,5, 5 veya 4,5 seviyeleriyle farklı farklı programlarla başlatabiliyoruz. Yani IELTS 4,5'la bile International Year One'a başlatabiliyoruz ki bu bence çok önemli. İngilizce derslerini arttırarak bu şekilde bir program hazırlamış okulumuz. Şu anda Türk öğrenciler için yine güzel burs imkanları var. İngilizce seviyesine bağlı olarak fiyatlar değişmekle birlikte öğrencilerimizi burslarla destekliyoruz. Yine Amerika'da da öğrencilerin çalışma hakları var. Kampüs içinde haftalık 20 saate kadar çalışabiliyorlar ve yine tatil zamanları full time çalışabiliyorlar. Ben okulun hem eğitim kalitesinin hem de lokasyonunun gerçekten muhteşem olduğunu özellikle vurgulamak isterim. Lokasyonu gereği de açıkçası dünyaca ünlü şirketlerde üniversite aracılığıyla staj veya part-time çalışma imkanı bulabiliyor öğrencilerimiz.
Çok teşekkür ediyorum müthiş bilgiler için. Bu San Francisco State University International Year One kısmı yine birinci yıl kampüste mi gerçekleşiyor? Onu da belirtelim.
Evet, bu üniversite partnerlerimizin hepsinde San Francisco'da dahil olmak üzere direkt kampüste eğitim görüyor öğrenciler ve ilk günden itibaren öğrenci statüsünde oradaki hocalarla kampüste konaklayarak ve yine diğer bütün imkanlardan faydalanarak eğitimlerine başlıyorlar. Yani farklı bir lokasyon durumu kesinlikle yok.
Vallahi çok etkileyici bu tarafta yine gerçekten. Yine burada da 5000 dolara kadar burs imkanından bahsettiniz. Yanlış anlamadım.
Evet, şu anda $5.000'a kadar burs imkanlarımız var. Yine bu bursları tabii ki elde edebilmek için öğrencilerin en yakın zamanda başvuru için sizlere ulaşmasını tekrar söylemek istiyorum. Çünkü sınırlı burslar ve son dakika yapılan başvurularda muhtemelen çok başarılı öğrenciler bile olsa burs alma ihtimalleri çok düşük olabilir.
Aynen. Evet, yani first come first serve mantığı çalıştığı için yine ilk gelen bursu alır gibi bir durum da var.
<chuckles>
Tabii ki başarı da ayrı bir ölçümleme durumu. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Betül Hanım. Gerçekten çok keyifli oluyor sizle program. İnşallah sürdüreceğiz diye ümit ediyorum. Son olarak öğrencilerimizle paylaşmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Çok teşekkür ederim ben de bu fırsatı verdiğiniz için. Umarım Yeni partnerlerimiz oldukça ki şu anda eklemeler de oluyor. Bu video serimize devam ederiz. Benim açıkçası önerim yani öğrencilerin bu aşama için çok fazla hani detaylı bilgi olması sebebiyle kendi başlarına başvuru sürecini yönetmeleri çok zor olacağından Endless Abroad uzman danışmanlarıyla iletişime geçmeleri ve tabii ki sizler her aşamada belgelerin hazırlanmasından vizeye hatta sonrasına kadar yardımcı olacağınız için süreç öğrencilerimiz için de çok daha kolay olacaktır. Ben de tabii ki her aşamada öğrencilerinize Türkiye temsilcisi olarak memnuniyetle yardımcı olacağım.
Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Her zaman yardımcı oluyorsunuz zaten. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.